İbn Arabi der ki, ölüm meleği Azrail bazı kulları üç gün önceden ziyaret eder. Onlara güzel kokular gönderir. Rüyalarında cennet gösterir. Eğer son günlerde bunları yaşıyorsan veya yakınların yaşıyorsa, işte uykuda ölümün yedi müjdesi. Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh kıymetli kardeşim. Bugün seninle çok hassas ama bir o kadar da önemli bir konuyu konuşacağız. Ölüm. Ama korkunç yanıyla değil, müjdeli yanıyla. Çünkü bazı ölümler vardır ki Allah'ın kuluna bir lütfudur. Uykuda ölmek bunlardan biri. Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Uyku ölümün kardeşidir. Başka bir hadiste, kim cuma gecesi veya gündüz vefat ederse kabir fitnesinden korunur. Abdulkâdir Geylâni Hazretleri Bunyetü't Talib'inde şöyle yazıyor. Allah'ın sevdiği kulları vardır ki onları uykuda alır. Ne ölüm acısı çekerler, ne kabir korkusu yaşarlar. Uyurlar ve uyandıklarında cennettedirler. İbn Arabi Hazretleri Fütuhat-ı Mekkiye'de der ki, Azrail aleyhisselam iki şekilde gelir. Korkunç yüzüyle günahkarlara, güler yüzüyle salihlere. Uykuda alacağı kulları ise önceden ziyaret eder, onları hazırlar. Zümer suresi kırk ikinci ayette Allah Teala buyuruyor. Allah ölecekleri zaman canlarını alır, ölmeyenlerinkini de uykularında alır. Demek ki uyku küçük ölüm ve bazıları o küçük ölümden büyük ölüme geçer. Ne mutlu onlara. İlk ve en belirgin işaret, vefat etmiş yakınlarını rüyada veya uyanıkken görmek. Abdulkâdir Geylâni Hazretleri der ki, eceli yaklaşan kul öbür dünyadan ziyaretçiler alır. Annesi babası, sevdikleri gelir, onu karşılamaya hazırlanır. Bağdat'ta yaşlı bir kadın varmış. Bir gün torununa demiş, yavrum annem geldi. Hazırlan, seni almaya geleceğim dedi. Torunu şaşırmış, nine, büyük annem otuz yıl önce vefat etti demiş. Kadın gülümsemiş. Biliyorum yavrum ama dün gece geldi, elimi tuttu. Üç gün sonra kadın uykusunda vefat etmiş. Yüzü gülümsüyormuş, sanki güzel bir rüya görüyormuş gibi. İbn Arabi açıklıyor. Ruh bedenden ayrılmadan önce gevşer. O gevşeme anında perdeler kalkar. Kul göremediğini görür, duyamadığını duyar. Başka bir örnek, Konya'da bir hoca varmış. Vefat etmeden üç gün önce eşine demiş, hanım babam geldi. Oğlum namazını kıl, abdestini al, seni bekliyoruz dedi. Eşi ağlamaya başlamış. Hoca teselli etmiş. Ağlama, bu müjde. Demek ki beni kabul ettiler. Hakikaten üçüncü günün gecesi yatsı namazından sonra yatmış ve sabah uyandıramamışlar. Eğer bir yakınınız vefat etmiş anne babasını görüyorsa, beni çağırıyorlar diyorsa, hazırlan diyorlar diyorsa, ölmüş dostlarıyla konuşuyorsa, beni bekliyorlar diyorsa, bunlar ecel alametidir. Ama korkmayın, bu güzel ölümün müjdesidir. Odada açıklanamayan güzel kokuların hissedilmesi.
Abdülkâdir Geylâni Hazretleri der ki, cennet ehli için ölüm meleği cennet kokularıyla gelir. Misk, amber, gül. Kim bu kokuları alırsa cennetlik demektir. Peygamber Efendimiz buyuruyor, müminin ruhu güzel kokulu bir kuş gibi çıkar. Bursa'da yaşlı bir amca vardı. Torunu anlatıyor. Dedemin odasında üç gün boyunca gül kokusu vardı. Pencere kapalı, gül yok, parfüm yok. Ama koku o kadar yoğundu ki eve gelen herkes soruyordu. Dedesi de diyormuş, bu koku cennetten geliyor, hazırlanıyorum. Günün sabahı sabah namazına kalkmışlar. Dede seccadede secdeye varmış, kalkmamış. Secdede vefat etmiş. Ve ilginç olan, vefat ettikten sonra da o gül kokusu kırk gün devam etmiş evde. İbn Arabi'nin yorumu muhteşem. Ruh bedenden çıkarken geldiği yeri hatırlar. Cennetlik ruhlar cennet kokusunu getirir, bedenlerinde bırakır. Dikkat edin, mis kokusu en güzeli, gül kokusu rahmet, amber kokusu müjde, açıklanamayan tatlı kokular, bunlar cennet kokularıdır ve ölüm yaklaştığında hissedilir. Üçüncü işaret, yüzde beliren nur ve derin huzur hali. Abdulkâdir Geylâni Hazretleri, ecel vakti yaklaşan salih kulun yüzü nurlanır. Sanki içten aydınlanır. Bu, ruhun bedenden ayrılmaya başlamasının işaretidir. İstanbul'da bir hanım öğretmen vardı. Kızı anlatıyor. Annem vefat etmeden üç gün önce değişti. Yüzü ışık saçıyordu resmen. Herkes fark ediyordu. Nur gibi oldun diyorlardı. Annesi de diyormuş, içim huzur dolu. Hiç böyle hissetmemiştim. Sanki yüklerim alındı, hafifledim. Son gece kızına demiş, yavrum beyaz elbiselerimi hazırla, yarın misafir gelecek. Sabah uykusunda vefat etmiş. İbn Arabi der ki, ruh aydınlıktır, beden karanlık. Ruh bedenden çıkmaya başlayınca o aydınlık dışarı vurur. Hazreti Peygamberimizin hadisi, mümin ölürken yüzü nurlanır, alnından ter damlacıkları çıkar. Bu nur ve huzurun belirtileri. Yüzde açıklanamayan bir aydınlık, gözlerde derinleşen bir bakış, iç huzur ve sükunet, dünya dertlerinden kurtulmuş gibi hafiflik, sürekli tebessüm hali, dördüncü işaret. Açık veya gizli vedalaşmalar yapmak. Abdulkâdir Geylâni Hazretleri der ki, ruh ayrılacağını bilir, sahibine hissettirir. O da farkında olmadan vedalaşır. Ankara'da bir esnaf amca vardı. Vefat etmeden üç gün önce bütün borçlarını ödemiş. Komşularını tek tek ziyaret etmiş. Hakkınızı helal edin demiş. Oğlu sormuş, baba bir yere mi gidiyorsun? Evet oğlum, uzun bir yolculuğa çıkacağım demiş. Son gece bütün aileyi toplamış.